Dünyaya geldiği gün başlar insanın arayışı. Anasının kokusunu arar ilkin. Sonra karnını doyurma arayışı. Kimi özgürlüğünü arar bir kafesin içinde. Kimi ne aradığını bilmez. Ne bulabilir, ne de umabilir. Kimi hiç aramadan bulur. Nasip işi derler. Kimine öyle, kimine böyle.
Bir türkü var ya, şu dağlarda han olsaydım han diyor. Ulan ben geze geze haşat oldum lan, haşat haşat.
Bugün dünyada son günün olsa ilk yapacağın şey ne olurdu?
Bugün son günüm olsa yine ilk yapacağım şey bu olurdu.
Evet arkadaşlar, hayırlı sabahlar herkese. Güzel bir sonbahar sabahından. Evet. Evet arkadaşlar. Aracımız geliyor. Selektör yaparak geliyor. Heyecanlı galiba arkadaş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Erkan.
Hayırlı sabahlar abi, ne yaptın, nasılsın?
Hayırlı sabahlar. İyi. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Çok şükür abi, hoş bulduk.
Yolculuk nereye?
Bilinmeyen yere doğru gidiyoruz.
Hadi bakalım rastgele.
Belki Çamardı.
Hadi rastgele.
Hepimiz abi.
Evet arkadaşlar. Ekmeğimiz sıcacık çıkacak. Sıcacık. Ateş almış Erkan buralar.
Vallahi yakıyorlar.
Avlağımızı yakıyorlar.
Söndürek hadi. Kapat telefonu da.
Dayıoğlu,
Erkan kolay gelsin.
kibritim var.
Sağ olasın abi.
Ne yapan?
Abi şimdi burada tavuğumuz var. Keçimiz var. Yakaladık kendimizi de yabani hayvanlarımızı.
Evet arkadaşlar.
Tilki olur, kurt olur, köpek olur.
Halal olsun dayıoğlu.
Yaban dostlarına getirdiğimiz burada yaklaşık iki kilo kadar tavuğumuz falan var.
Onları da
Onları beslemek için buraya bırakacağız.
Buradan herkese rastgele diyoruz.
Rastgele herkese.
What is love? What is, what is love?
Evet, yeni evinize hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi bakalım sen de canlan bakalım. Hadi bakalım sen de canlan. O da canlanacak gibi inşallah. Evet, burada bir tane de küçük cengaverimiz var. Gel bakalım küçük cengaver, gel bakalım. Harika bir şey ya.
Evet dostlar, merhabalar. Evet Erkan, rastgele kardeşim.
Rastgele abi.
Nasıl?
On numara beş yıldız. <clears throat> Hava güzel. Ortam güzel.
Balık aldık mı?
Şahane. Buyur.
Balık aldık mı?
Aldık sayılır. Çok değilse az da değil.
Evet, kaçırdık mı?
Abi o söyle yüreğimden parçaladı. Sayısı belirsiz.
Evet arkadaşlar, yufka ekmeğiyle beraber şimdi bunu güzel bir şekilde afiyetle götüreceğiz. Yakında olan herkesi beklerik diyeceğiz de biz uzaktayız.
Balıkçı dostlar merhabalar. Gene güzel bir balık aldım. Kandırdım sonbaharın güzelliği. Neredesin lan? Evet arkadaşlar. He? Ne? Yok ya, bırak ya. Ne biliyorsun ya? Muhteşem. Evet arkadaşlar. Balığın güzelliğini size çekmeye çalışıyorum ama nasip. Herkese rastgele.